Selam aleyküm arkadaşlar. Nazlım Mutfağa hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar çok kolay, çok da lezzetli cacık yapacağım sizlere. Bilmiyorum aranızda yapanlar, bilenler var mı? Karnabaharla cacık yapacağım arkadaşlar. Sarımsaklı, yoğurtlu bütün yemeklerimizin yanında. İnanın biz çok seviyoruz. Hem vitaminli hem sağlıklı hem de çok lezzeti yani yüzde yüz diyebilirim sizlere. Şöyle arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi karnabaharlarımı yıkayıp temizledikten sonra böyle rendemizden geçiriyoruz arkadaşlar. İri parçalı, ufaklı, defekli böyle yapacağız. Şöyle arkadaşlar bakın. Şöyle kırıyorum kenarından. Bunları böyle bir rendeliyorum arkadaşlar. İsterseniz ince ince kıyabilirsiniz de bıçakla. Ama ben bu şekilde yapıyorum her zaman. İnanın yani bilmiyorum, çok seviyoruz. Bir denedim, yaptım, çok beğendik hepimiz evde. Beğendiğimiz için de her zaman yemeklerimin yanına yapıyorum. Yani masamda bulunduruyorum. Bir de kış aylarında arkadaşlar ne kadar sağlıklı, ne kadar faydalı olduğunu biliyoruz hepimiz karnabaharın. Çocuklarımıza falan inşallah denersiniz, yaparsınız. Yapmayan arkadaşlarımız için değişik değişik salatalarda kullanıyorum arkadaşlar ben. Hani sağlık için, vitamininden faydalanmak için. Şöyle arkadaşlar tabii ki istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Ben şimdi sizlere göstermek için böyle bir kısa video hazırlayıp paylaşmak istedim. Bakın şöyle içine kaçan, şöyle rendelenmeyen parçaları da bıçağımla kesebilirsiniz. Ama isterseniz arkadaşlar doğrayabilirsiniz. Hani ince ince kıyabilirsiniz. O türlü de güzel oluyor. Böyle de çok güzel oluyor. Şimdi sevgili izleyicilerim, şurada zaten yoğurdumu falan hazırladım. Dediğim gibi kısa bir video yapacağım sizlere. Şöyle bakın, çok sulu olmayacak cacığımız arkadaşlar.
Yapımı çok kolay. Lezzeti olay, inanın yani. Mutlaka deneyin. Bakın arkadaşlar, deneyin. Yapın, beğenirseniz yersiniz. Beğenmezseniz de bir daha yemezsiniz sevgili izleyicilerim. Şöyle birazcık da tabağımın dibindeki şöyle yoğurdumu çalkaladım iyice. Sarımsaklı yoğurdum arkadaşlar. Tuz da var içerisinde tabii ki. Tadını tuzunu kendiniz ayarlayabilirsiniz. Şöyle içerisine kuru nane ekleyeceğim biraz da. Arkadaşlar bunu ilk defa yaptığımda çocuklara falan gönderdim ben. Onlar da çok beğenmişler, yediler. Anne video çeksene dediler hatta bana, bayağı bir iki ay oluyor. Ben de bir türlü bugün göstereyim, yarın göstereyim. Demek ki nasip bugüneymiş, bir türlü çekemedim. Şimdi bugün de yemeğimin yanına yaptım ve sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Kıvamı bu şekilde gördüğünüz gibi çok sulu olmayacak dediğim gibi. Böyle kaşık kaşık fasulyemizin, nohudumuzun, patates fırın yemeklerimizin yanında yemek için pilavla, bulgur pilavıyla falan gerçekten çok şahane oluyor arkadaşlar. Mutlaka tavsiye ediyorum hepinize. Ben zaten arkadaşlar biliyorum tadını. Yapanlara, yapacaklara afiyet şifalar olsun. Hepinize sevgiler, selamlar gönderiyorum. Başka bir videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın sevgili arkadaşlarım.